Ölçme ve değerlendirme sonucunda öğrencilerin bazıları soruların tamamını doğru yaparken, bazıları birçoğunu doğru yaparken, bir kısım öğrenci de öğret-, öğretmeni en çok üzen grup burası. Sorulara yanlış yaparken bile öğretmeni şaşırtmışlar. Şimdi bu öğretmen çok üzülmüş. Bizim bu öğretmene yardım etmemiz gerekiyor. Her birinizin çok değerli fikirleriyle siz bu öğretmene ne tavsiye edersiniz? Evet Ada.
Bence ben o öğretmene derdim ki bence sınıflara gidip e, çocukların anlamadığı yönden hangi konuları anlamadığını sorup onlarla ilgili etüt dersinde e, <clears throat> onlarla çalışabileceği için ona bir öneri verirdim. Ya da bunları e, ailelerine söylerdim ve aileleriyle birlikte bir yirmi dakika, kırk dakika bu yapamadıkları soruların yapmasını isterdim.
Evet Vera.
Ben e, öğretmenin o çocukların yapamadığı tüm konuları tekrardan defterlerine yazdırmalarını ve tekrar ezberle, ezberletmesi, yani böyle aklında kalacak şekilde tatlı tatlı bir ezberleme yöntemi vermesini isterdim.
O, o öğrencileri, bütün sınıfı İngilizce dersinden alıp, bütün sınıfı, yani bir kişi falan değil, e, bütün sınıfı alıp onlara o kötü oldukları konuyu o derslerde öğretmek.
Ve yanlışsa onun nerede takıldığını, hangi kısmı anlamadığını onunla birlikte yalnız bir şekilde yapardım. Yani belki bu soruları kafası çok dağınık olduğu için, çok sesli bir şekilde yaptığı için olabilir. Öyle bir taktik deneyebilirdim.
İlk önce cumartesi günleri e, o öğrenciyi okula çağırabilir. Eymen'in dediği gibi beden, resim, müzik gibi derslerde e, beraber, öğretmenle beraber çalışabilir.
Ben ona şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Cumartesi çağırmak, önem e, sevdiği derslerini almak veya yazdırmak yerine, yani çok uzun yazdırmak yerine kısa kısa anlamadığı konuları yazdırırdım. Onlardan böyle mesela eğlenceli Yöntemler çıkarırdım. Sonra eğlenceli yöntemlerden hatırlamalarını veya onlardan devam etmelerini isterdim. Yani
Öğretmenim ben ilk önce yazdırırdım. Ee, böyle ayrıca e, cumartesini falan az biraz alırdım yani bir saatliğine ya da kırk dakikalığına, otuz dakikalığına falan alırdım. Ya da resim dersinden alırdım. İşte e, bir de ya, kısa kısa yazdırırdım yani çok uzun yazmazdım. Benim tavsiyem bu.
Evet Deniz.
Öğretmenim ben o konularla ilgili e, kitap okuturdum. E, sonuçta bir de yatmadan önce okuturdum. Çünkü yatmadan önce okuyunca e, aklımızda kalıyormuş daha fazla. O zaman da anlar konuyu herhalde.
Öğretmenim ben de e, cumartesi etütlerini alırdım birkaç saatliğine. Orada daha çok anlatmaya çalışırdım. Bir de öğretmenim e, Deniz'in dediği gibi eğer öyle bir şey varsa yatmadan önce de okuyabilir. O
Öğretmen der, o dersin konusuna daha da dikkatli, çocuklara daha da dikkatli, ses tonunu hiç yükseltmeyerek böyle hafif, güzel bir şekilde anlatsın. Ha, e, yapabildiğince tekrar etsin ve çocuklara bence defterine yazdırsın yani. O kadar yani abartacak şekilde yazdırmasın ama güzel bir şekilde yazdırsın.
Öğretmen aklıma ilk gelen şeyi söyleyeceğim. Başka da bir şey gelmedi. Öğretmene sabır iletin. Öğrenciler çok kötüyse.
Neyi?
Sabır iletmesini istiyor.
Sabır iletin.
Çocuk o konuyu anlamadıysa, e, anlamamıştır daha doğrusu yanlış yaptıysa ya da dikkatsizlik de olabilir bu konunun kaynağı. Yani çocuğa eş, dikkat, yani çocuğun dikkatini dağıtan eşyaları almak gibi bir çare olabilir. Ya da çocuk o konuyu anlamadıysa onu, onu o konuyu tekrar ayrıntılı bir şekilde anlatabilir öğretmen.
Öğretmene farklı bir yöntemle ve özellikle tatlı tatlı kelimesi vardı. İşte öbür taraftan sesini yükseltmeden, öbür taraftan yeni bir yöntem falan dedi arkadaşımız. Herkesin söylediğini toparlayacak bir şey. Evet, bir öğretmenimiz vardı. Üzgündü. Neden üzgündü? Öğrencileri ölçme değerlendirme etkinliği sonrasında istediği performansı gösterememişti ve üzülmüştü. Performansı düşük öğrencileriyle ilgili öğretmene ne tavsiye edersiniz demiştim. Herkes konuştu. Herkesin konuştuğunu dinleyen ve güzel bir şekilde özetleyebilecek olan Evet, Nefin.
Öğretmenim şimdi ben duyduğuma göre şöyle bir toplam şey yapmak istiyorum. Öğretmenler boş bir derste ya da hafta sonu etütleri gibi boş zamanlarda o çocukları alıp sınıfça da olabilir. Ee, yani böyle bir tane çocuk, bir iki tane çocuk da olabilir. Eğlenceli bir şekilde, böyle eğlenceli bir şekilde böyle defterine yazıp tatlı bir şekilde anlatabilirler.
Böyle tatlı tatlı yazabiliriz. Çok fazla uzatmadan yazdırabiliriz. Sözlü iletişim olarak e, yapabiliriz. Anlatabiliriz ve yine tatlı bir şekilde güzelce görsel olarak anlatabiliriz.